Pandemi sürecinden hepimiz etkilendik.
Pandemi.
Herkes evlerine tıkılı kaldı. Dolayısıyla insanlar ruhları biraz bunaldı. Yazın gelmesi, güneşin açması, yeşilin doğanın kendisini gözlerin önüne sermesi, dolayısıyla pandemi sürecinin kurallarının da hafiflemesi, bu önümüzdeki yazın aşılarında sıklaştırılarak daha fazla sayıda insana aşı vurularak daha da pandemi sürecinin gevşeyeceği ve dolayısıyla da insanlar bu bunalmış olan ruhlarını Akçakoca'nın mavisi, de yeşili, doğasıyla her türlü imkanlarından faydalanabilme olanağı bulacaklar. Dolayısıyla bizler de Akçakocalılar olarak bütün Türkiye Cumhuriyeti'ni özellikle yakın olan Düzce, Bolu, Ankara, İstanbul gibi bölgelerden ve aynı zamanda biliyorsunuz denizlerde bazı bölgelerde e, köpüklenme dediğimiz halk tabiriyle büyük bir deniz kirliliği yaşanmakta. Bu kirliliğin Karadeniz bölgesinde ve Akçakoca'mızda olmaması da büyük bir şans olarak görüyorum. Dolayısıyla insanlarımız buraya geldiği zaman tertemiz bir denize girecekler ve insanlar da bu Akçakoca'mızın her şeyini seveceklerinden inanıyorum ve tüm Akçakoca'ya, bütün Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını davet ediyorum.